Evet, on birinci föyün ödev testindeyiz. Sorulara başlamadan önce arkadaşlar birkaç cümle e, sarf edeceğim şu yönde. Bazı arkadaşlar yorumlarda hocam çok hızlı gidiyorsunuz, anlamıyoruz, çok e, üstün körü geçiyorsunuz benzeri buna, buna gelecek şekilde yorumlar oldu. Bunlara katılmıyorum. E, hızı yavaşlatmayacağım arkadaşlar çünkü hızlı değiliz. Sadece ben soru çözümlerinde, denklemlerde dört işlem basamaklarında izleyiciye bıraktığım satırlar oluyor. Bunu bırakmaya devam edeceğim çünkü e, bir ara satırları sizin yapmanız lazım. Hatta soruyu çözerken de zihninizin bir yandan çalışması lazım arkadaşlar. Sorunun devamını sizin getirebilmeniz lazım. Ha yine de olmuyorsa da bu e, basamak geçişlerinde, benim size bıraktığım basamak geçişlerinde siz e, yine de boşluğu tamamlayamıyorsanız eğer, bundan dolayı da zaten Instagram sayfası kurduğumu açtım arkadaşlar. Buraya soruları atın yani hocam bunu anlamadım yani buradaki geçişi anlamadım şeklinde soruyu bana iletebilirsiniz. Bunun haricinde e, konu anlatımlarını ve soru çözümlerini aşırı detaylandırıp bilakis daha hızlı anlayan öğrenciler için yorucu, bıkkınlık verici hale getirmeyeceğim arkadaşlar. Bu hızla devam edeceğiz. Bir kez daha söylüyorum. Detay noktasında şikayetçi olan arkadaşlar soruyu anlamadıysa e, Jet Osman Instagram sayfasına anlamadığı soruyu yollayabilir arkadaşlar. Orada bir daha onlar için e, özet geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Anlaşılmayan işlem basamağını bir daha anlatacağım. Evet, girişimiz biraz uzun oldu. Şimdi sorumuzu çözelim arkadaşlar. Birinci sorumuz. Analitik düzlemde kareli birim kağıda çizilen aşağıdaki doğrulardan hangisinin denklemi yanlış yazılmıştır? A şıkkından başlayalım arkadaşlar. X'i sıfır dediğimizde y eksi iki geliyor. Bakın A şıkkında x eksi y eşittir ikinin denklemi. X'e sıfır seçtiğimizde y eksi iki geliyor. Yani y eksenini eksi iki noktasında kesmeli. Evet, eksi ikide kesiyor. Doğru. Sonra y'yi sıfır diyeceğiz denklemde. Y'yi sıfır yazdığımız zaman x iki geliyor. Yani x'imizi iki noktasında kesmesi gerekir. A şıkkı doğrudur. B şıkkına gelelim. B şıkkındaki denklemimiz x artı y eşittir üç denklemi. X'e sıfır dediğimizde y'miz üç geliyor. Bu y'yi üç noktasında kestiği anlamına gelir. Evet, doğru. Şimdi bir de y'mizin sıfır olduğunu söyleyelim. X eksenini kestiği noktayı bulalım. Burada y'yi sıfır yazdığımız zaman x de üç geliyor. Yani x ekseninin üçte kesmesi lazım. Doğru. Evet, B'deki grafiğimiz doğru. C'ye geçiyorum arkadaşlar. C şıkkında x artı iki eşittir eksi iki denklem varmış. X'e sıfır diyorum. Y'miz eksi iki geldi. Değil mi? Yani y'yi eksi ikide kesmesi lazım. Evet, uygun. Y'ye sıfır diyoruz. X'imiz bu defa eksi iki geliyor. Yani x eksenini de eksi ikide kesmesi lazım. Bu da doğru. Tamam, C de doğru oldu. D şıkkına geliyoruz. D şıkkındaki denklem y eksi x eşittir bir denklemi. Y'mize sıfır dediğimiz zaman x buradan eksi bir gelir.
Ve x'e sıfır dediğimiz zaman da y'miz bir gelir. Yani y'yi bir noktasında x'i eksi birde kesmesini istiyoruz. Bu adam x'i birde kesiyor arkadaşlar. Olmaz. D şıkkı yanlış. Y'yi de birde değil, y'yi de eksi birde kesmiş. D şıkkı yanlış arkadaşlar. E şıkkını da inceleyelim. X eksi y eksi birmiş. X'e sıfır dediğimiz zaman y'miz buradan bir gelir. Y'yi birde kesmesi lazım. Evet, uygun. Y sıfır dediğimiz zaman x buradan eksi bir gelir. Evet, evet eksi bir noktasında x'imizi kesmiş arkadaşlar. Bu daha doğru bir grafiktir. Aşağıdakilerden hangisi y eşit üç x, y eşit eksi x, y eşit iki, y, x eşit eksi dört doğrularından herhangi birinin grafiği değildir? Bakalım öyleyse arkadaşlar. A şıkkının grafiği kimin grafiği? Burada e, kırk beş kırk beş derecelik bir açımız var sanırım. Çünkü buradaki noktamız, e, şunu biraz daha belirgin yapalım. Kalemi seçiyorum ve kalemi biraz küçültelim. Galiba daha iyi olacak. Buradaki noktamız bir, burası bir. Yani arkadaşlar açımız kırk beş derece. Bundan burada bir açıortay doğrusu vardır. E, açıortay vardır daha doğrusu. Bu adam da açıortay doğrusudur. Ve bunu biz konu anlatımında söylemiştik. Bu adam ikinci açıortay doğrusudur. Yani y eşit eksi x doğrusudur. O halde y eşit eksi x'in A şıkkında olduğunu görüyoruz. B şıkkına geçelim. B şıkkında arkadaşlar orijinden geçen bir doğrumuz var. Yani denklemi y eşit mx denklemidir. M'miz eğimdi. Eğimi y bölü x ile hızlıca bulmanızı söylemiştim. E, noktamızın y'si bölü x'i, yani eğimimiz üç. üç x denklemi var. Bu da y eşit üç x'i burada kaldırdı. Tamam. C şıkkına gelelim. Yine orijinden geçiyor. Yani y eşittir mx formatında bir denklemimiz var. Eğimimiz arkadaşlar e, noktamızın doğrusundaki bir noktanın y'si bölü x'inden hızlıca bulunuyordu. Eğimimiz bir bölü üçmüş. O halde buradaki denklem bir bölü üç çarpı x denklemi. Böyle bir denklemimiz yok arkadaşlar. O halde C şıkkındaki denklem elimizde yok. Bakın burada y eşit iki doğrusu var. Burada da x eşit eksi dört doğruları var. Kalemimizi tekrardan bir adım büyütelim bence. A ve O noktalarından geçen şekildeki doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada ne var burada? Orijinden geçen bir doğrumuz var. Yani bu adamın denkleminin formatı şablonu diyelim ya da y eşit mx şablonu. Biz sadece m'yi bulacağız. M'miz doğru üstündeki bir noktanın y'si bölü x ile bulunuyordu. Y'miz dört, x'imiz eksi iki. Yani bu adamın eğimi eksi ikiymiş. O halde denklemimiz y eşit eksi iki x diye yazılabilir. Evet, birinci açıortay doğrusu. Birinci açıortay doğrusu kimdi? Y eşit x doğrusuydu. Burada yani denklemde arkadaşlar sadece bir, bir x olması lazım. X'in katsayısı olan m eksi üç bir olmalı. Devamındaki sabitimiz yok olmalı. Bu m'nin dört olması, burası da n'nin eksi bir olması anlamına geliyor. M N toplamını istemiş bizden, üç diyeceğiz.
Doğruların dik olması için K'nın değeri aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? İkisi, ikisine ait bir eğim var arkadaşlar. Birinci eğimle M bir diyelim. İkinci doğrunun eğimle M iki diyelim. Eğimler çarpımı eksi bir ise doğrular diktir veya dik olduğu söyleniyorsa eğimler çarpımı eksi birdir demiştik. Şimdi eğimi hızlıca şöyle bulacağız. Ee, denklemde sabitin bir etkisi yoktu arkadaşlar eğime. üç x eksi iki eşittir sıfır. Burada y'yi yalnız bırakacağız. Y'miz yalnız kaldığında x'in katsayısı denklemin eğimi oluyordu. Burada y'miz yalnızken x'in katsayısı üç bölü iki. Yani M bir dediğimiz eğim üç bölü iki geldi. Şimdi ikinci eğimi bulacağız. Burada yine x, y'mizi yalnız bırakıyorum. Sabiti yok sayıyorum. dört x eksi k'yı karşıya attım. K'y oldu. Her tarafı k ile böldüğümüz zaman dört bölü k çarpı x y'ye eşit. Y'miz yalnız, x'in katsayısı dört bölü k. Evet, eğimimiz dört bölü k. İki tane eğimin çarpımı eksi bir olması gerekir. Buradan arkadaşlar k'mızı ne bulacağız? Eksi altı bulacağız, değil mi? Ya mesela bakın buradaki ben şunu tahmin edebiliyorum. Burada çocuk buradaki içleri dışarı yapıp k'nın eksi altı bulunma sürecini hocam bize anlat diyor mesela. Bunu arkadaşlar bu sayfada bunu bulamazsınız. Buradaki dört işlemi yapamıyorsanız zihninizde sorun değil. Burada içler dışarıdan k'nın eksi altı geldiğini siz bulmanız lazım arkadaşlar. Böyle böyle e, yol alacaksınız. Yani matematiğiniz böyle gelişecek ancak. Bunu da ben yaparsam eğer e, o zaman sizi düşünmeye itmiş olmuyoruz. İyi olmaz o şekilde. Dik koordinat düzleminde iki x artı y eksi sekiz doğrusunun eksenler ile oluşturduğu üçgensel bölgenin alanı klasik sorulardan biridir. Çok karşılaşacağız bunlarla. Eksenlerimizi oluşturalım. X, Y ekseni. Arkadaşlar denk doğrumuzun grafiğini çizelim. Nasıl çiziyorduk? X'e sıfır diyoruz. X yerine sıfır yazdığımız zaman y eksi sekiz sıfır, y'miz sekiz oldu. Yani y eksenini sekiz noktasında kesiyormuş. Sonra bir de y'ye sıfır diyelim denklemde. Y'mizi sıfır kabul ettiğimiz zaman iki x eksi sekiz sıfır x buradan dört bulunur. Yani x eksenini de dört noktasında kesiyormuş. Bu iki noktadan geçen bir doğrumuz var. İşte bu bizim elimizdeki denklemin doğrusu budur. Bu adamın eksenlerle oluşturduğu kapalı bölgenin alanı, kapalı bölgede deseydi daha net olurdu soru. Sorun değil, biz anlıyoruz demek istediği şeyi. Buradaki üçgenin alanı yüksekliği sekiz, taban uzunluğu dört ve zaten dik üçgen alan sekiz çarpı dört bölü iki on altı oldu. Evet, üç x eksi dört y doğrusu verildi. B C uzunluğuna K dediğimiz zaman şurada K yazdığımızda A C uzunluğu iki K'ymış. Peki tamam, buraya K dedik. Bizden ne istiyor? Alan A C O. Peki.
Arkadaşlar denklemde y yerine sıfır yazıyorum. Y'ye sıfır yazdığımız zaman x buradan eksi sekiz bulunur. Demek ki A noktası yani x eksenini kestiğim nokta eksi sekiz noktası. Hayır, bir de x'e sıfır diyelim denklemde. X'e sıfır yazdığımız zaman bu defa y'yi bulacağız. Y'miz altı gelir. Yani y eksenini kestiği noktada altıymış. Buradan biz A O C üçgeninin A O uzunluğunu yani A O taban uzunluğunun sekiz olduğunu bulduk arkadaşlar. O halde bu tabana ait yüksekliği de bulalım. Yani C'den inecek olan yükseklik bu A O tabanına ait üçgenin yüksekliğidir. Bu yüksekliği bulalım. Bu soruyu da arkadaşlar üçgende benzerlikten yapalım. Şöyle yapalım. A C bölü A B iki K bölü üç K eşittir arkadaşlar. Görülen ilk taban uzunluğumuz ki bilmiyoruz. Bu taban, bu yüksekliğe H diyelim. Bunun peşindeyiz. H bölü alt yüksekliğimiz yani altı. Buradan H'yı ne bulacağız? dört bulacağız. Yükseklik dört, taban uzunluğu sekiz, alan ölçüsü ise dört çarpı sekiz bölü iki on altı. Peki doğrusu y eşit üç x doğrusu karenin D köşesinden geçmektedir. B noktası on altı noktasıymış. A B C D karesinin çevresini bulunuz. Yani bir kenar uzunluğunu bulunuz dedi bize. Şuraya K diyelim arkadaşlar. Bu A noktasının apsisi K ise burada nokta D noktası e, doğru üstünde olduğu için x yerine K yazdığımızda cevap üç K gelir. Bu bize karenin yüksekliğini yani bir kenar uzunluğunun üç K olduğunu söylemiş oldu. Demek ki A B uzunluğu da üç K. E burada bir K'mız vardı arkadaşlar. Toplam dört K yaptı. dört K on altıymış. Demek ki bir K dörttür. bir K dört ise üç K on iki. on iki, on iki, on iki, on iki. Tüm çevremiz kırk sekiz yapar. X eksi eksi altı doğrumuz A B C D karesinin D köşesinden geçmektedir. Peki B on dörde sıfır noktasıymış. A B C D'nin alanını bulunuz diyor. Benzer bir soru. Yine şuradaki A noktasının apsisine şuraya K diyelim arkadaşlar. A'ya K dediğimiz zaman bu K dediğimiz adam yukarıdaki denklemi sağlar. Yani x yerine K yazdığımızda y'yi bulacağız. Bu denklemi sağlaması gerekir. K eksi y eksi altı sıfır. Buradan y'yi k eksi altı bulacağız. Yani bu noktanın karşılığı K cinsinden k eksi altıymış. Bu bize neyi söyledi? Yüksekliği yani karenin bir kenar uzunluğunun k eksi altı olduğunu söyledi. Burası k eksi altı ise bu uzunlukların hepsi ve A B uzunluğu da dahil k eksi altıdır. A B uzunluğu ile A B'nin önceki uzunluğun toplamı, önünde k vardı. Bir de A B uzunluğu k eksi altı geldi. İkisinin toplamı bizi nereye getiriyor arkadaşlar? on dörde getiriyor. Buradan k'yı biz on buluruz. Peki k'yı on bulduğumuz zaman karenin bir kenar uzunluğu k eksi altı idi. Yani on eksi altıdan dört bulunur. Bir kenar uzunluğu dört ise alanımız on altıdır.
Analitik düzlemde D bir D iki doğruları paraleldir. O B uzunluğuna K dediğimiz zaman A O uzunluğu iki K'ymış. Buraya K, şuraya iki K diyorum. Tamam. D iki doğrusunun denklemini bulunuz. Şimdi bu iki doğru paralel olduğu için arkadaşlar eğimler eşittir. Biz aşağıdaki D bir doğrusunda şu K iki K bağıntısından eğimi bulacağız. Eğimi D bir doğrusunun eğimini bulacağız. D birin eğimi ile D ikinin eğimi zaten aynı. Çünkü paralel oldukları söylenmiş. Daha sonra da eğimi ve bir noktası bilinen, yani iki üç noktası bilinen doğrunun denklemini yazacağız. Başlayalım, çözelim sorumuzu. Şöyle yapacağız. Şuradaki açımıza alfa dediğimiz zaman alfanın tanjantı karşı bölü komşudan k bölü iki K, iki K gelir. Yani bir bölü ikidir. Tanjant alfa bir bölü iki. Tabi buradaki alfa dar açı arkadaşlar. Bize şu geniş açı lazım. Çünkü nedir? Doğrularımızın x ekseniyle yaptığı pozitif yönlü açının tanjantı eğimdir. Alttaki minik kısım negatif yönlü oluyor. O halde geniş kısmın tanjantı arkadaşlar ne olacak? Yani bizim eğimimiz diyelim. Eksisi olacak değil mi? yüz seksene tamamlanıyor çünkü. E, bura çok karıştı. Silelim burayı. Biz bu kısmı alfa dedik. Buranın alfa tanjantı bir bölü iki ise üst kısmın tanjantı bunu yüz seksene tamamlıyor. Eksilisidir. Eksi bir bölü iki. Yani D bir doğrusunun eğimi eksi bir bölü iki geldi. Paralel olduğu için D iki doğrusunun eğimi de eksi bir bölü ikidir. Buradan diyoruz ki eğimi ve bir noktası bilinen doğru denklemi. Nasıl yazıyorduk? Şöyle y eksi üç bölü x eksi iki eşittir eğim. Eksi bir bölü iki. Şimdi içler dışlar yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bir hat çizelim karışmasın. iki y eksi altı eksi x artı iki. Eksi eksi sola yolluyorum. Artı x oldu. Eksi altıyı sağa yollayalım. sekiz. iki y artı x eşittir sekiz diye yazılabilir. Şıklar da, da bu şekilde verilmiş. Güzel. Evet, analitik düzlemde A noktasından geçen ve D doğrusuna dik olan doğru üzerinde aşağıdaki noktalardan hangisi bulunamaz? Yani yine bize denklem yazdıracak. Az önceki soruyla mantığı aynı. Şimdi şunu söyleyeceğiz. D noktasının eğimini bulunuz. Şuradaki açıma alfa dediğim zaman arkadaşlar tanjant alfa karşı bölü komşu iki bölü dört bir bölü ikidir. Bu adamın tanjantı bir bölü iki ise sağda yüz seksene tamamlayıcısının tanjantı ki bu bizim doğrumuzun eğimidir. D doğrusunun eğimi. M D şeklinde yazayım ben bunu arkadaşlar. D doğrusunun eğimi öyleyse eksi bir bölü iki. Bakın çünkü neden? Karşı bölü komşu iki bölü dört bir bölü iki idi. Biz yine geniş kısımdaki açıyı kullanmamız lazım. Eksiye döndü. Sonra şu devam edelim. Bu adamın eğimi eksi bir bölü iki ise arkadaşlar bizim doğrumuz Bu adama dik gitmesini istiyoruz. A'dan geçecek ve buna dik gidecek. O halde birbirine dik e, temas eden doğruların eğimler çarpımı eksi bir olduğunu biliyoruz. O halde bizim peşinde olduğumuz doğrunun eğimi ne olmalı? iki olmalı. Çünkü iki ile eksi bir bölü ikinin çarpımı eksi bir yapar. Evet, bu durumda bu durumda doğrumuzun denklemini artık yazabiliriz. Doğrumuz bir virgül eksi iki noktasından geçen, yani A noktasının koordinatları bu. Eğim de iki olan bir doğru. Kimdir bu? Y artı iki bölü x eksi bir eşittir iki olmalı. İçler dışlar yapıyorum. Ee, sağdan devam edelim. Y artı iki eşittir iki x eksi iki. Hepsini sağa yolluyorum. Y eşittir iki x eksi dört bulundu. Evet, peşinde olduğumuz denklem bu arkadaşlar. Denklem bulduk. Şimdi şıklardaki her bir noktayı tek tek bu denklemde yerine yazıp deneyeceğiz. Acaba sağlıyor mu sağlamıyor mu? Bir tane sağlamayan var, onu bulacağız. Çünkü diyor ki aşağıdakilerden hangisi bu doğru üzerinde bulunmaz diyor. X yerine bu doğru da denklemde arkadaşlar burada x yerine eksi bir yazdığımızda y'miz ne gelir? Eksi iki eksi dörtten eksi altı gelir. Evet, o halde A şıkkının iddiası doğru. Bu doğru denklem üstündedir. B şıkkında x yerine sıfır yazmayı iddia ediyor. X yerine sıfır yazdığımızda cevap sıfır eksi dört'ün eksi dört gelir. sıfır eksi dört tamam, bu da uygun. C şıkkı x yerine iki yazmamızı söylüyor. Denklemde x yerine iki yazdığımızda cevap sıfır gelir. Doğru. D şıkkı x yerine üç yaz diyor. üç yazdığımızda altı, altıdan dört çıktı iki doğru. E şıkkı dört yaz diyor. dört yazarsak sekiz. sekizden dört çıktı dört olur ama bu adam üç demiş. O halde E şıkkı bizim doğrumuzun üstünde bulunan bir nokta değil. Dik koordinat düzleminde M N çarpımı sıfırdan büyük olmak üzere mx artı n doğrusunun grafiği aşağıda hangisi olabilir arkadaşlar? Şimdi iki sayının çarpımı sıfırdan büyükse ya her ikisi artıdır ya da her ikisi eksi. Ama bunlardan herhangi bir tanesi sıfır olamaz. Onu da söyleyelim. Şimdi e, denklemlere baktığımızda mesela A şıkkına baktığımızda A şıkkındaki denklem y eşit mx artı n'in denklemidir arkadaşlar. Tamam mı? Buradaki e, mx artı n, n ölmüş demektir arkadaşlar. Çünkü orijinden geçiyor. Y eşit mx'in denklemidir. Özür dilerim. Düzeltelim. N ifadesi ölmüş demektir. N'nin ölmesi için n'nin sıfır olması lazım. Biz ne dedik? Bizim bir elimizdeki bilgide n'nin sıfır olması mümkün değil. O halde A şıkkı bu denklemin grafiği olamaz. Aynı şekilde E şıkkını da hızlıca aradan çıkartalım. Burada ise y eşit n şeklinde bir denklem var. Bakın burada y eşit n gibi bir adam. Yani bu E şıkkı da arkadaşlar m'nin sıfır olduğunu iddia ediyor. E'miz sıfır. Ne dedik? M'de n sıfır olamaz dedik. Bu da gitti. Şimdi diğer şıkları da tek tek inceleyeceğiz. B şıkkına da mx artı n'i yazıyorum. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar e, inceleyelim burayı. Adamın x'lerini sıfır yazdığımızda cevap ne geliyor? Yani y eksenini kestiği nokta n noktası. Bu adamın n'si pozitif. Açımız geniş açı. Geniş açının tanjantı negatif olur. Yani e'miz negatif. M ile n zıt işaretli geldi. Biz M ile n'nin zıt olmasını istemiyoruz. B şıkkı olamaz. C şıkkına geliyorum. Y şıkkına, C şıkkına da mx artı n'i yazalım temsilen. Peki Burada arkadaşlar neyimiz yani y eksenini kestiği nokta negatif. Eğimimiz eğim dar açı. Eğim dar açıysa eğim pozitif bölüsü arkadaşlar olmaz. Bu da olmadı. D şıkkına geliyorum. Yine temsilen denklemi yazacağım. Y eşittir mx artı n diyorum. Burada e, burada da neyimiz arkadaşlar y eksenini kestiği nokta negatif. Eğimimiz ise yapmış olduğu açının geniş açı olduğunu görüyoruz. Geniş açının tanjantı negatiftir. O halde D şıkkı bizim M N çarpımının sıfırdan büyük olmasını sağlayan bir grafiktir. D şıkkı olabilir. Ana düzlemde A B C köşe noktadan geçen B D D C eşit A D B D dik. B E doğrusunun denklemini bulunuz. Hemen D noktasının koordinatlarını bulalım. D noktası B ve C'nin orta noktasıdır. Absisler toplamının yarısı topluyorum dört yarısı iki. Ordinatlar toplamının yarısı topluyorum iki yarısı bir. Bu D noktasının koordinatı. Buradan biz arkadaşlar A E D doğrusunun A E D doğrusunun eğimini bulacağız. Bu adamın eğimi A ve D noktaları bilindiği için y'ler farkı dörtten bir çıkartıyorum. Bölü absisler farkı eksi birden de iki çıkartıyorum. Böylelikle eğimimiz üç bölü eksi üçten eksi bir bulunuyor. Şimdi bu adamın eğimi eksi bir ise arkadaşlar, eğimi eksi bir ise diğer buna dik giden diğer doğrunun eğimi burada dik gidiyor. Eğimler çarpımı eksi bir olmalıydı. Demek ki bu adamın eğimi birdir. Buraya m eşit bir yazıyorum. Çünkü ancak bir ile eksi birin çarpımı eksi bir yapar. Buradan da biz şunu anlamış olduk. Artık B E doğrusunun hem eğimi belli bir hem de geçtiği bir nokta belli. Bir noktası ve eğimi bilen doğru denklemine geçiyoruz şimdi. Y'den noktanın y'sini çıkartıyorum. Eksi biri çıkartıyorum. X'ten de arkadaşlar apsisini çıkartıyorum. iki. Bu eğim eşit olmalı. bir olmalı yani. Buradan y artı bir eşittir x artı iki diyeceğiz. biri karşıya attığım zaman x eşittir y eşittir x artı bir şeklinde bir denklem buluruz. Bu da B şıkkında var. Eş oran A B C'de dikdörtgen koordinatları verilmiştir. D noktasından geçiyor. Denklem doğrunun denklem belli. B L noktaları simetrikmiş. Tamam. A B iki birim. Dikdörtgenin alanını kenar uzunlukları da bulunuz. Kısa kenar belli. Daha doğrusu zaten kısa kenar belli. Uzunluğu da bulun diyor. Bir zahmet bulmaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi B noktasının koordinatına B noktasının apsisini K dediğim zaman denklemde x yerine K yazıp hemen ordinatı bulacağım. Ordinat dikdörtgenin yüksekliğini verecek bize. Dikdörtgenin çünkü bize yükseklik bilgisi lazım. Peki x yerine denklemde arkadaşlar doğru denkleminde K yazalım. K artı üç y eksi on sekiz eşittir sıfır. Amacımız y'nin bulunması. Burada arkadaşlar bakın K başlangıcı iyi olmadı. Biz burada x'i K seçtiğimiz zaman bakın ne gelecek? üç y ifadesi on sekiz eksi K geliyor. Her tarafı sonra üçe böleceğiz. Kesirli sayı geliyor. O halde biz bunu K diye seçmeyelim abi. Biz bunu şöyle seçelim. üç K diyelim. Siliyorum buraları. Sil sil sil.
K'yı B noktasının apsisini üç K diyelim. Şimdi denklemde x'lerine üç K yazacağım arkadaşlar. üç K artı üç y eksi on sekiz eşittir sıfır. Her tarafı şimdi üçe bölelim. K bakın ne güzel oldu. Çünkü kesir işlemi doğmadı. Biz y'nin peşindeyiz. Y buradan altı eksi K gelir. Yani C noktasının ordinatı altı eksi K'ymış. Bu bize arkadaşlar bu yüksekliğin altı eksi K olduğunu söylüyor. Aynı şekilde bu yüksekliğimiz burada da var. Burası da altı eksi K oldu. Peki buradaki uzunluklar birbirinin aynısı. O halde arkadaşlar L noktasının koordinatına ne diyeceğiz? üç K mı diyeceğiz? Aferin, eksi üç K diyeceğiz. Hocam bunlar birbirinin zıt işaretlisi. Yani şöyle söyleyelim. B noktası beş ise burası L eksi beş. Tam tersi tabi de B noktası eksi beş ise burası beştir. Atıyorum beşi ben attım tabi, örnek gösteriyorum. B noktası on ise eksi on ise L noktası on olmalı. Yani birbirinin zıt işaretlisi olduğuna dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Bunu söylemek istedim. Buradan O L uzunluğunun eksi üç K olduğunu, devamındaki L M uzunluğunun da altı eksi K olduğunu görüyoruz. İkisini topladığımız zaman M noktasının apsisi olacak. Apsisimiz altı eksi dört K gelir öyleyse. Peki altı eksi dört K noktası aynı zamanda N'nin arkadaşlar apsisi. altı eksi dört K ve N'nin N noktasının ordinatı belli mi? Ordinatı belli arkadaşlar. Ordinat bizim yüksekliğimiz ki onun iki olduğu burada söylenmişti. Yani eş dikdörtgenler olduğu için buradaki kısa kenar uzunluğumuz da ikidir. Yani N noktasının e, yüksekliği yani ordinatı ikidir. Demek ki altı eksi dört K virgül iki noktası elimizdeki doğruyu sağlayacağına göre burada arkadaşlar denklemde şimdi x'lerin altı eksi dört K yazıyorum. altı eksi dört K artı üç Y. Y'miz iki geldi burada, bu noktada y'miz iki. üç kat altı eksi on sekiz sıfır olmalı. Buradan K'yı bulacağız şimdi. dört K'yı buradan eksi altı altı buluruz. Eksi, eksi altı buluruz değil mi? Evet, K'mız o halde eksi üç bölü iki bulundu. Güzel arkadaşlar, bayağı uzun soruymuş. Şimdi bize ne lazım? Bize lazım olan şey ne arkadaşlar? Bize lazım olan şey şuradaki uzunluk, şu uzunluk. Kimdi bu? altı eksi K veya buradan görelim. altı eksi K lazım bize. O halde şeklimizdeki altı eksi K, K'mız eksi üç bölü iki buldunuz. Burada artı eksi iki eksi artıya döndü on iki on beş, on beş bölü iki, on beş bölü iki bizim şeklimizin yüksekliği. Alanı isteniyor bizde. Çarpı kısa kenar uzunluğu yani iki çarpı iki. Evet, burada ikiler sadeleşti. Alanımız dikdörtgenin alanı on beş bulundu arkadaşlar.
Evet, bayağı soruymuş. Şimdi bunu silelim. Bir daha hızlıca ne yaptığımızı özet geçelim arkadaşlar. Mantığımızı bir daha anlatalım. Burada apsisimiz üç K seçtik arkadaşlar. üç K seçip Y'deki ordinatı bulduk. Y, K'ya bağlı bir Y sayısı bulundu. Bundan bu Y sayısı dikdörtgenin yüksekliğiydi. Atıyorum bunu on bulduk diyelim. İşte bu onu getirip buradaki L M'de yerine yazdık arkadaşlar. Buradaki B'deki üç K uzunluğu O L'nin aynısıydı. üç K'yı da buraya yazdık. Sadece eksisi olduğuna dikkat ettik. Bu uzunluğun tamamı bize M'nin apsisini verdi. M'nin apsisi ile N'nin apsisi aynıdır. Mesela biz burada on eksi üç K bulduk. Tabii ben bu onu atıyorum arkadaşlar. on cevapta on bulmadık da bulmuşuz gibi davranıyorum. Şu an yaptığım şeyi anlatıyorum. Bu N noktasının apsisiydi. Ordinatımız iki idi. İşte dedik ki bu bulduğumuz nokta denklemi sağlar. Son denklemde bu bileşeni yerine yazdığımızda K'yı bulduk. K bulunduğu zaman zaten yükseklik bulunmuş oluyordu. Yüksekliğini on beş bölü iki bulduk. Tabi on bulmadık. on beş bölü iki bulundu. Ve buradan da alanımız on beş bölü iki çarpı ikiden on beş bulundu. Alanımız on beş bulundu. Dikdörtgenin köşegenlerinin kesim noktası K'dır. Ee, tamam. Bir orta eşitlik de varmış. on bire sekiz. O K doğrusunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Şöyle yapalım. K bizim tam orta noktamızdır arkadaşlar. Göbektir. Tüm yüksekliğimiz sekiz ise bunun yüksekliği burası dörttür. Aynı zamanda dikdörtgenin de köşegenlerin buluşma noktası taban uzunluklarını iki eş parçaya bölür. Güzel. Şimdi buralara isim verelim. Mesela buraya K diyelim. K diyelim. iki K yaptı. B noktasının apsisinin de on bir olduğunu görüyoruz değil mi? B'nin apsisi on birdir burası. A B uzunluğuna iki K dedik. O A'ya on bir eksi iki K kaldı. Şimdi evet burası anlamadınız değil mi? Çünkü yazı karışık oldu birazcık. Bir daha daha temiz yazacağım şimdi ya da kalemi küçültelim arkadaşlar. Kalemi Evet, kalemi küçülttük. Şimdi burası yükseklik dört dedik. Buralar ikiye bölünmüştü arkadaşlar. K K isimlendirme yaptım. Tüm uzunluğumuz on bir'de. O halde dedik ki O A uzunluğuna on bir eksi iki K kaldı. Ve bu O A uzunluğu A K uzunluğunun aynısı. Bir dik üçgen de oldu. Hemen buraya çekelim onu. Elimizdeki dik üçgen A K, şurada H diyorum. A K H dik üçgenini çiz, çektim buraya arkadaşlar. O A uzunluğu on bir eksi iki K. Yani bu bizim hipotenüsümüz. A K'nın aynısı. Taban uzunluğumuz A H'nın K olduğunu söylemiştik ve yüksekliğimizin de dört olduğu biliniyor. İşte bu dik üçgende arkadaşlar biz Pisagor bağıntısı yapıp Pisagor bağıntısı yapacağız ve K'yı bulacağız. Dik kenarlarımız K'nın karesi artı dördün karesi eşittir on bir eksi iki K'nın karesi. Tamam mı arkadaşlar? Burada K'nın üç olduğunu deneyim ver. Acaba üç, dört, beş üçgeni burada var mı arkadaşlar? dördü gördüğüm için acaba üç, dört, beş var mı diye kendime bir soruyorum. Burası üçgen, karşı taraf beş oluyorsa üç, dört, beş üçgeni vardır. üç yazdığım zaman burası üç oldu, dört oldu. Karşı tarafta on birden altı çıktı, beş oldu. Evet, gerçekten üç, dört, beş doğdu. Demek ki K sayısı üçmüş. K'nın üç olması bizim K noktasının, büyük K noktasının koordinatlarını arkadaşlar apsisini sekiz yaptı. Yüksekliğinin dört oldu, ordinatın dört oldu biliniyordu zaten. Tamam mı? Ve bir noktamız da orijin, yani bu şimdi bu doğrunun denklemi nasıl bulunuyordu? Doğrunun denklemi orijinden geçen y eşit mx ile bulunuyordu. Mx de doğru üstündeki bir noktanın y bölü x ile bulunan ifadeydi. Eğimimiz hızlıca y bölü x dört bölü sekiz yani bir bölü iki ile eğimi hızlıca bulabiliyorduk. Uzatmayalım. Y eşit x bölü iki diye. A zaten bir bölü iki diye verilmiş. A şıkkında cevabımızı görebiliriz arkadaşlar. Son sorumuzdu. Diğer föyümüzde çocuklar görüşmek üzere. Hoşça kalın.